İkinci başarı yasası asla pes etmemektir. Bu çok önemli çünkü bizler genellikle pes ettiğimiz için bir işe başlarız, ilerleriz, başarısız oluruz ve pes ederiz. Bu bizim başarımız önündeki en büyük engellerden birisi ve başarılı insanlar her zaman kitaplarında kendi başarılarını asla pes etmemeye borçludurlar. Onlar da bunları anlatıyorlar. Derler ki asla pes etmedim, asla yılmadım, her zaman kendi yolumda ilerledim. Diğerlerini takmadım, dinlemedim ve başarıya ulaştım. Evet, gerçekten de bu çok etkili bir yoldur. Gerçekten pes etmemek ihtiyacımız olan bir şeydir. Fakat neden pes ediyoruz? Bizler bir şeye başlarız, bir işe girişiriz ve bu işten bir şey umarız. İlerleriz, ilerleriz, çalışırız ve bir sonuca varırız. Tabii ki ilk sonuç e, hatalı çıkabilir. İlk sonuç istemediğimiz gibi çıkabilir. Yani başarısızlığa uğrarız. Fakat ilerliyoruz tekrar. İkinci, üçüncü sonuçlar geliyor. Yine başarısızlığa uğruyoruz. Ondan sonra birçok insan pes ediyor. Aslında bizler pes etmesek eninde sonunda o başarıyı yakalayacağız. Eğer bizler o başarısızlığa göre şekillenirsek, o başarısızlıktan ders alırsak, yani başarısız olduktan sonra pes etmeyip yolumuza devam eder ve kendimize biraz şekil verirsek o zaman başarıyı yakalayabiliriz. Bu yüzden pes etmemek en büyük başarı yasalarından birisidir. Sizlerin de artık herhangi bir işte pes etmeyin. Yani öğrenmeniz gereken şey başarısızlık doğaldır ve sizler başarısız olduğunuzda yapmanız gereken şey pes etmemek. Devam etmek başarana kadar. Çünkü her zaman pes etmek için çok erkendir. Pes etmek her zaman çok erkendir. Pes etmeyin diyorum ve üçüncü yasaya geçiyorum.